Sanatçını ara ve bul. <laughs> Senin için bir yerlerde bir sanatçı kesinlikle var.
Hijyen.
Her yere gidip dövme yaptırmana gerek yok.
Evet.
Ee, sanatçını araştır. Stüdyo steril bir stüdyo mu? Ona bak.
Evet.
Ve tasarım konusunda her zaman sanatçına güven, kendini ona bırak. O zaten senin için en doğru tasarımı yapacaktır.
Herkes çok memnun ayrılıyorlar ve sonrasında hani bunu nasıl kapatırız da pişman olarak gelen çok oluyor. En keyifli yanı çok özgür bir meslek. Yani dünyanın her yerinde anlık yapabileceğiniz bir mesleğiniz var. Gezerek de çalışabilirsiniz, sabit bir bölgede de olabilirsiniz. Kafanız attı, başka bir şehre taşınabilirsiniz. Hani o noktada e, sektördeki çoğu stüdyo sahibi ve sanatçılar da birbirini tanıdığı için iş bulma imkanı ve olanağı da çok fazla. E, herhangi
Go Tattoo Project ekibi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Teşekkürler.
Şimdi dövme çok güzel bir konu. Ben uzun zamandır dövmeyle ilgili de konuşmamıştım, ağırlamamıştım kimseyi. Çok keyifli olacak. Tolga Bey, sizinle başlayalım.
Tabii olur.
Dövme yapmaya nasıl başladınız? Bu mesleğe ilginiz nasıl oluştu?
Şöyle, e, aslında biraz şansa diyebilirim. Çünkü daha öncesinde hep böyle yaptıran taraftaydım ama hiç yapar mıyımı düşünmüyordum. Arkadaşlarım vardı o zamanlarda, işte sen de dene, niye denemiyorsun falan gibi e, yorumlarda bulunmuşlardı. Hani deniyordum, suni deri dediğimiz yapay deriler var ve onun üzerinde çalışmalar yapıyorum ama o zamanlar gerçekten rezalet modellere çok iyi dediğim şeyler olmuş. Yani arkadaşlarım da beni gaza getirmek için çok iyi, çok başarılısın falan deyip beni gaza getirmeleriyle hadi hobi olarak mı acaba e, devam ettirsem dediğim şey bir gün mesleğe dönüştü. Hiç buralara geleceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Sonrasında e, dediğim gibi hobi olarak başladıktan sonra bir dükkan açmak istedim. İlk dükkanımı Kadıköy'de açmıştım ama daha hiçbir şey bilmiyordum. O zamanlar tabii müşterilerime yapa yapa biraz pişiyordum gibi oldu. Ondan sonrasında ikinci dükkanımı açtım falan derken hepsini devredip en son Go Tattoo Project'i açtım. Beşiktaş'a, Çırağan Sarayı'nın oradayız. Ve çok güzel bir ekip kurduk. Çok tatlı ve keyifli işler yapıyoruz artık. Ekibimizde e, Ata mikrorealizm alanında başarılı sanatçılarımızdan biri. Ela aynı şekilde minimal sanatçılarımızdan biri. E, Tuğba da aynı şekilde mikrorealizm alanında başarılı sanatçılarımızdan biri. Ve zaten bizim stüdyonun konsepti biraz daha ağırlıklı olarak mikrorealizm ve e, minimal işler tarzında ilerliyor. Bu alandaki sanatçılarımız daha burada olmayan perde arkası bir sürü sanatçımız daha var. E, şu an burada olanlar bu şekilde.
Harika. Peki şimdi biraz önce dediniz ya, ilk yaptığımız dövmeler şöyleydi böyleydi.
Evet, biraz tatsız.
İlk yaptığınız dövmeyi hatırlıyor musunuz? Ne çizmiştiniz? Kime yapmıştınız?
Şöyleydi, yani umarım arkadaşım hala yaşıyordur. <laughs> O zamanlar tabii imkan çok yok ve ne alacağımızı da bilmiyoruz. Çin'den o zamanlar bir uygulamaydı, şimdi ismini de vermeyelim. Oradan çok ucuza bir setup sipariş etmiştim direkt ama gelen iğneler, boyalar nedir ne değildir hiç bilmiyoruz. Tabii hepsi baktığımızda bir dövme ekipmanına benziyor.
Eve gelir gelmez kargoyu açar açmaz sanki kırk yıllık bir dövmeci gibi hemen bir şeyleri kurup çocuğun koluna bir şeyler yapmaya başladım. Ve o da sorgusuz bir şekilde kolunu uzattı. Ve ona küçük bir, yanlış hatırlamıyorsam kayık tekne tarzı bir şey yapmıştım. Ve çok kötü olmuştu. <laughs> Ama hala taşıyor. İnatla da yıllar geçti. Hala kapat, kapatma muhabbeti dönüyor aramızda ve o bir hikayesi olduğu için duruyor yani. Evet.
Harika. Peki dövme sanatçısı olmak için özel bir eğitim almaya gerek var mı? Siz eğitim almadan başlamışsınız sanırım ama.
Evet, benim biraz öyle oldu ama bu doğrusu değil bence. Çünkü burada öğrenim biraz uzuyor. Yani envai çeşit iğne, boya türleri, tarzlar, stiller, her şey çok geniş kapsamlı. O yüzden yani bir iğnenin nerede ne iş yaptığını öğrenene kadar ben belki üç ay harcıyorum ama işte herhangi sanatçılardan biri söylese üç saniyede öğrenebileceğimiz bir şeye dönüşüyor. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama eğitim şart gibi bir şey.
Evet, bence de.
Ya asistanlık öneriyoruz bu e, süreçte. Yani bir stüdyoya girip iyi sanatçılar barındıran bir stüdyoda eğitim almalarını öneriyoruz. Ya da eğitim akademileri falan var. Hani oralarda daha grup ders şeklinde oluyor. Oralarda etkili olabilir ama kesinlikle bir eğitim şart olduğunu düşünüyorum ben.
Ama ilk dövmesini eğitim almadan yapmış bir ekip var değil mi? Her, genelde bütün dövmecilerde böyledir.
Evet.
Benim öyleydi. Sizin nasıl? Siz bir...
Benim öyle değil. Ben eğitim almıştım. Ben paşa paşa altı ay asistanlığımı yaptım. <laughs> Sunilerimi çalıştım. <laughs> Sonra çok güzel dövme yapmıştım.
Yani
İlk dövmem de çok güzel olmuştu, biliyor musunuz?
Senin nasıldı?
<laughs>
Yani e, Ata'da ben de Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesindeyiz. E, biz zaten resim temelli olduğumuz için aslında kendi kendimize yapmayı öğrensek de, ya ben yine asistanlık yaptım ama aslında ilk dövmelerim yine kendi kendime yaptığım bir dövmelerdi. Çok zorlanmadım çünkü çok farklı gelmedi resim yapmaktan. Hala çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Ve bence dövme eğitimi alırken dövme sanatçısı olacak adayların da bir yandan resim eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum. İkisi birbirini çok besliyor bence.
Kesinlikle. Peki bu meslekte usta çırak ilişkisi ne kadar önemli Tolga Bey?
Yani ben her zaman asistanlara geldiklerinde görüştüklerimizde şeyi söylerim. Sanatçılarla çok iyi geçinin. Çünkü sanatçı asistanını severse, yani dövmeye başladığı zaman bizim asistanlarımız sağ olsun her şeyimizle ilgilenirler. Ve o süreçte ne kadar eksiksiz yardımcı olurlarsa dövme sırasında, çünkü biz bazen çok dalabiliyoruz müziğe, dövmeye vesaire, unuttuğumuz veya da es geçtiğimiz şeyler olabiliyor. Asistanlarımız bu noktada bize çok yardımcı oluyor. O yüzden olabildiğince sanatçılarla ne kadar iyi geçinirse onların da bilgi olarak, teknik olarak her şeyiyle aktaracaklarını düşünüyorum. Ve gerçekten böyle bir taraf tutmada oluşuyor bir zamandan sonra. Yani daha çok sevdiğimiz bir asistanımız oluşuyor. Ve onu geliştirmek için de olabildiğince elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü ben biraz şöyle düşünüyorum. Gelecekte nasıl bir ortamda çalışmak istiyorsa o asistanımız şu andan sanatçısına o şekilde bir ortam hazırlamalı. O yüzden biz olabildiğince bunlara dikkat ediyoruz yani.
Peki şimdi dövme yaparken bir insan faktörü, iğne faktörü, kan faktörü <laughs> gibi bir sürü aslında zorlayıcı faktör var.
Evet.
En çok zorlandığınız şey ne oluyor?
Kan kokusu.
<laughs> Benim
Sen mi?
Ne olabilir?
öyle işler.
<laughs> Minimalde, evet.
Ee, Sanırım müşterinin hareket etmesi beni zorluyor.
Hmm.
Yani hani hareketsiz durmasını çok istiyorum ve bu konuda çok uyardığım e, müşterim oldu. Bir o zaman.
Senin Ata peki?
Ya benim diyalog bir tık ya. <laughs> O sıra odaklanmak gerekiyor ya birazcık. Hani insan kulaklığını takıp olmadan
Evet. <laughs> Evet, onu da anlıyorum.
Şimdi Ata'nın da aynı zamanda çok büyük anksiyete krizleri oluyor. Şu anda muhtemelen onlardan birini yaşıyor da olabilir hatta içinden içine. Ve müşterileriyle de öyle çok konuşurken falan yani işine odaklanması kayabiliyor.
uyumuyor.
O yüzden biz özellikle mesela şimdi bazen Ata'yı izlemek için gelenler oluyor veya asistanlar oluyor. Özellikle çok rahatsız etmeden arkasından gizli gizli falan şeklinde hani uyarılarda bulunuyoruz. Çünkü çok çabuk dikkati dağılabiliyor ve odaklanması bozulabiliyor ve geriliyor biri onu izlerken veya da bir şey yaparken. O yüzden olabildiğince onu biraz daha korumalı bir alanda tutuyoruz gibi çalışmalar sürdürüyoruz.
Safe zone.
O da gerçekten çok zorlayıcı. Çünkü he, böyle o dövmeyi yapmayı çok istiyorsunuz ve böyle çok heyecanlı bir şekilde stüdyoya gidiyorsunuz. Yapmak istediğiniz tek şey o dövme ama e, müşteri size hayat hikayesini anlatmak da <laughs> isteyebiliyor.
Evet.
Evet.
Evet, bizim de zaman zaman başımıza gelmiyor değil. Peki dönem dönem değiştiğini düşünüyorum ama son dönemlerde en çok talep gören dövme tarzı ya da motifi hangisi?
Yani şöyle cevap verebilirim. Ee, şimdi bizim stüdyoda e, daha çok dediğim gibi e, videonun başında da bahsettim. Mikrorealizm ağırlıklı ve minimal ağırlıklı bir stüdyo olduğu için şimdi bize gelen talepler hep bu yönde normal olarak. Ee, farklı tarzda işleri profilde görmediği için müşteriler muhtemelen onları başka stüdyolarla görüşüyorlar. Ama bizim biraz da bunun evrildiğini de düşünüyoruz tabii ki. Öncesinde daha böyle büyük dövmeler, dövme dövme deniyordu ama artık küçük alanda daha detaylı işler yapmak daha ilgi görmeye başladı diyebilirim. Özellikle mesela ilan müşterileri falan çok fazla ve çok küçük işlerden bir sürü yaptırabiliyorlar. Tuğba'nın ve Ata'nınkinde de çok gerçekten işin detayına ve ne kadar küçük bir alana ne kadar detay sığdırabilir bunlar genelde konumuz oluyor. O yüzden bundan keyifliyiz. Yani böyle bir stüdyo olmak da bizi mutlu ediyor. Çünkü üç gün süren dövmelerimiz olmuyor ve olabildiğince beş altı saatlik, yedi saatlik dövmelerimiz oluyor. En uzun genelde çalışanlardan biri de Ata mesela. Onunki de on saati falan bulabiliyor yani.
Evet, çok uzun sürüyor gerçekten.
Peki. Müşterilerin istekleri. <laughs> Diyeceğim şimdi herkes böyle bir anksiyete yaşayacak.
Evet, biraz.
Müşterilerinizin istekleri sizi zorluyor mu?
Hı.
Çok. Yani beni özellikle.
Ne konuda mesela?
Ben minimal tarzda çalıştığım için genelde çok ince işler yapıyorum ve bunun geri dönüşü olmuyor ince işlerde. Hani sizin tarzınıza nazaran birazcık kurtuldu, kurtarılabilir bir yanı yok yani, hani anladınız demek istediğimi. İşte çok simetri takıntısıyım. Bir müşterim hatta mikroskopla gelmişti. Ben dövme yaparken böyle mikroskopla izliyordu. Nasıl Yapabilirim ki ben o şartlarda o dövmeyi falan. Hani çok inan- inanılmaz gerici yani yüzde yüz profesyonel bile olsanız hani o şekilde o dövme yapamazsınız yani.
Çok gerici.
Bazıları gerçekten çok takıntılı oluyor. Bilmiyorum, sonrasında işte öyle ya, o kadar.
Evet. Senin?
Ben renkli dövme yaptığım için renk seçimi konusunda problem yaşıyorum. Çünkü biz e, Türk halkı olarak çok beyaz tenli insanlar değiliz. Her renkte, her tende olmuyor. Yani mesela işte sarı alt tonlu ya da turuncu alt tonlu bir insanda sarı bir dövme olmuyor. Yani iyileştiği zaman gerçekten çok soluyor. Bunu açıklama süreci birazcık zorluyor beni. Anlamak istemiyorlar.
<laughs> Senin nasıl peki?
Ya şöyle, e, ben tasarım aşamasında biraz zorlanıyorum.
Hmm.
Çünkü çok alışılmış modellerle geliyorlar ve hani ben diyorum bak bu daha güzel.
Evet, katılıyorum.
<laughs> Bu daha estetik. Hani farklı. Biraz da o kısım yorucu oluyor açıkçası.
Yani aslında burada Atan'ın dediğine ben de çok katılıyorum. İnsanlar biraz daha öncesinde gördüğü şeyleri aslında yaptırmayı seviyorlar. Ama tabii biz işin içinde olduğumuz için ve yurt dışını falan çok takip ettiğimiz için daha böyle yeni nesil tasarımlarla onlara gidiyoruz. Hani daha görmedikleri ve neredeyse hani üç beş kişide görebilecekleri bir tasarımla gidiyoruz. Onlar ise şey yapıyorlar daha çok, hani gördüğü insanlardan, yani başka insanlarda gördüğü tasarımları yaptırmayı, daha önce bir arkadaşının olan benzeri bir dövme yaptırmayı tercih ediyorlar. O yüzden biz olabildiğince bu aşamalarda biraz zorlanıyoruz. Çünkü dövme atıyorum beş saat sürüyorsa tasarımı on beş saat falan sürebiliyor. O biraz yorucu olabiliyor bizim için.
Evet, bir de yapılan bir dövmeyi yapmak biraz şey geliyor bizim meslekte. Hani başkasının, başka bir sanatçının yaptığı dövmeyi mesela Ataya geliyor işte bunun yaptığı tasarımı yaptırmak istiyorum gibi.
Evet.
Hani biraz kırıcı oluyor bizim için diyelim. Kendi
Çalmak gibi
Ama
tarzımızla aynen yorumlamak
gözüküyor.
o son dönemde değişti aslında biraz.
istiyoruz biraz. O evet.
Son beş altı yılda dövme sektörü gerçekten başka bir noktaya evrildi. Yani eskiden işte belli başlı stüdyolar vardı. Gidip gerçekten katalogdan bir tasarım seçip onu
Evet.
Evet.
Onu
yaptırabiliyordunuz.
Evet, doğru.
diyecektim, evet.
Şimdi iş birazcık daha sanat tarafına kaydı aslında. Yani artık dövme sanatçıları var. Kendilerine has bir stilleri, kendilerine has bir teknikleri var ve ben mesela kendim dövme yaptıracak olsaydım sanatçımı seçip ona bırakırdım kendimi. Çünkü işte o sanatını yapacak o an. Hani aslında benim yani seçip götürdüğüm modeli zaten yapmak istemeyecektir.
Hı hı.
Aslında bir, o noktada birazcık siz sanatçıdan bir şey taşıyor oluyorsunuz. Artık dövme yaptırmaktan çıkıyor olay.
Evet, katılıyorum.
Tuğba, sen hiç dövme görmüyorum ama.
Bende var.
Ha var, pardon.
Daha içeriye gizlediği şekilde.
<laughs> Saklıyorum.
Ama hiç dövmesi olmayan sanatçılarımız da var. Daha önce hiç
Var evet.
Evet.
yaptırmamış ve tecrübe etmemiş sanatçılarımız da var.
Evet.
Çok ilginç. Şu da var sanırım, kağıdın üstünde durduğu gibi renk deride durmuyor değil mi?
Durmuyor.
Öyle de bir problem yaşatıyorlardır diye
Tabii. Tabii. Evet.
Çünkü
Evet.
düşünüyorum.
evet.
Peki dövme bir sanat mıdır yoksa bir hizmet midir diyeceğim. Beni döveceksiniz. <laughs>
Dövme bir sanat mı yoksa zanaat mı?
Ben sanat olduğuna inanıyorum ya.
Tabii ki ben de katılıyorum.
Ben sanat.
Bence de sanat ya.
Bence de sanat ya.
Peki keşke müşteriler de böyle baksa değil mi?
Ya illa ki şöyle de yani bu sanatı gerçekleştirirken aslında bir hizmet sunuyoruz mantıken ama işin özü sanat tabii ki.
Bakan çok fazla müşterilerimiz var bu arada. Evet.
Peki kendi tarzınızı oluşturduğunuzu düşünüyor musunuz? Bu tarzı nasıl tanımlarsınız?
Hı.
Şöyle aslında stüdyoda çalışan çoğu sanatçımızın artık bir tarzı oturmuş durumda. Ve özellikle mesela Ata mikrorealizm fine line diye tabir ettiğimiz bir kategoride dövme yapmakta. Ela'nınki dediğim gibi daha minimal ölçekli, minimal bir dövme tarzı var. Tuğba'da Ata'nın tam tersi mikrorealizm kalır. Yani o yine renkli tarafında işin. Ata'da renk kullanmıyor gibi düşünebiliriz. Bu şekilde aslında tarzları hepsine oturmuş durumda. Benim biraz ara ara gel git de olabiliyor. Bazen büyütüyorum, bazen küçültüyorum. Hani hala daha böyle belki bir arayış içinde de olabilirim ama genel olarak işte yaptığım dövme tarzları bir ara altmış yetmiş santimleri bile buldu. Ama insanlar Türkiye'de hala o kadar büyük, evet dövmelerimden biri.
Ben de taşıttı yüz yirmi santim falan. <laughs>
Büyük dövmeye daha alışık olmadıkları için ben daha böyle mantıklı ölçülerde bir tasarım arayışında olduğum söylenebilir yani.
Dövme yaptırmak isteyen birine, e, neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeli?
Sanatçını ara ve bul. <laughs> Senin için bir yerlerde bir sanatçı kesinlikle var.
Hijyen.
Her yere gidip dövme yaptırmana gerek yok.
Evet.
Ee, sanatçını araştır. Ee, stüdyo steril bir stüdyo mu? Ona bak.
Evet.
Ee, ve tasarım konusunda her zaman sanatçına güven, kendini ona bırak. O zaten senin için en doğru tasarımı yapacaktır diye e, bir öneride bulunabilirim.
Bir de ücretsiz dövme yaptırma demek istersiniz.
Çok doğru.
Evet, evet.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Desem mi demesem mi arasında çok git gel yaşadım.
Asistanlık sürecindeki insanlardan uzaktır.
<laughs>
Evet.
Peki hijyen bu işte çok önemli, temiz olması.
Elbette.
Hijyen ve sterilizasyon konusundaki kurallar nasıl?
Yani şöyle, ilk öncesinde zaten müşteri gelir gelmez biz e, ilk önce kendi sanatçımızı da korumak adı altında bir onam formu doldurtuyoruz. Yani herhangi bir rahatsızlığı, bir hastalığı, kan yoluyla bulaşan bir hastalığı vesaire var mıdır diye, alerjisi var mıdır diye. Bunları teyit ettikten sonra zaten işlem yapılacak olan bölge tekrardan bir steril hale getiriliyor. Kullandığımız neredeyse hemen hemen çoğu eşya e, tek kullanımlık iğnesi vesaire gibi ve alandaki her şey tek tek streçleniyor ve çıplak elle hiçbir şeye dokunulmuyor. Ve işlem sonrası aynı şekilde, aynı titizlikle o bölge tekrardan steril hale getiriliyor. Bu konuda dikkatliyiz.
Peki hiç pişman olan müşteriniz oldu mu?
Evet. En çok benim olmuştur bu arada.
Ben şöyle...
Minimal olduğu için sevgililerin isimlerini yazdıran, <laughs> tarihlerini yazdıran.
Heh, onu diyecektim. Evet. Ya şöyle oluyor, geliyorlar ve biz olabildiğince aslında bu konularda caydırıcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bir çift geliyor ve bir taraf belki de baskı altında bir isim yazdırıyor. Çok da farkında oluyoruz ve hani olmasa mı, daha mı küçük yazsak, en azından biz ilerisini tahmin ettiğimiz için kapatırız en kötü modundayız. Ve hani evet evet sonra zaten hani dövme yaptırıyoruz, herkes çok memnun, ayrılıyorlar ve sonrasında hani bunu nasıl kapatırızla pişman olarak gelen çok oluyor.
Ayrılacak bunlar.
Benim çok komik bir yanım var bununla alakalı. İkisinin de birbirlerine isimlerini yazmıştım çiftlerin. İki sene sonra geldiler bana tekrar ama birbirlerinden habersiz ve aralıklarla, bir hafta aralıklarla geldiler. İkisi de farklı model yapıp kapattırdı. İkisi de gelmişken birbirini sordu. Sonra tekrar sevgili oldular.
Son bir daha.
Oo.
<laughs> Yok, sonra bu sefer aldık payımızı deyip yaptırmadılar ama çok komik bir anıydı yani.
Komikmiş.
Peki dövme sanatçısı olmanın en keyifli ve en zor yanları nelerdir?
Hı.
Ben hızlıca bir cevap vereyim buna. Bence en keyifli yanı çok özgür bir meslek. Yani dünyanın her yerinde anlık yapabileceğiniz bir mesleğiniz var. Ve gezerek de çalışabilirsiniz, sabit bir bölgede de olabilirsiniz. Kafanızı attı başka bir şehre taşınabilirsiniz. Hani o noktada e, sektördeki çoğu stüdyo sahibi ve sanatçılar da birbirini tanıdığı için iş bulma imkanı ve olanağı da çok fazla. E, herhangi bir stüdyoyla hemen anlaşabilirsiniz yani iyi bir sanatçıysanız. O yüzden bu noktada çok özgür oluşu ve randevuları kendimizin yönetiyor oluşu, e, o an işte hani böyle yıllık izin diye bir şey yok mesela bizde. O yüzden bu çok e, rahatlatıcı olduğunu düşünüyorum ben. En keyifli yanlarından biri bu. Sen.
Kesinlikle bence de öyle. Yani dokuz beş çalışmaya bence hiçbirimiz uygun değiliz zaten. O yüzden bizim için doğru meslek bu.
Asla. <laughs> Yani.
Ama böyle çalışmanın da şöyle bir zorluğu oluyor. Ben mesela çok az uyuyorum. Özellikle bu ay <laughs> çok az uyudum. O kadar çok çalıştım ki. Stüdyodan çok geç çıkıyorum. Çok az uyuyorum çünkü ertesi gün yine dövmem oluyor. Onun kontrolü sizde olma, yani sizde olduğu için birazcık denge kurmakta zorlanabiliyorsunuz. Benim için de bir yandan da fiziksel olarak zorlayıcı. Ee, yani beş altı saat çalışıyor olsam bile maksimum gerçekten artık kambur duruyorum. <laughs> Duruş bozukluğum var yani.
Evet.
Evet yani gitgide şöyle eğiliyorum oturdukça ben de aşağı doğru.
O, o açıdan zorlayıcı. Evet, yani bir de çok mikro ve fine, işte sen de yani ince çalıştığın için insan yaklaşarak yani böyle çok net görmek istiyor ve sürekli şu pozisyonda çalıştığımız için fiziksel olarak çok zorlayıcı.
Yorucu.
Hepimizin derdi aynı.
Farklı insanlarla tanışmak çok güzel ama ya.
Evet.
Ben en çok o yönünü seviyorum.
Evet, evet.
Evet, her gün farklı insan.
Herkesin farklı bir ah, şey hmm, nasıl denir ona?
Hikayesi.
Hikayesi var.
Evet.
Hikayesi, evet hikayesi var.
Bir de arkadaş oluyoruz hemen.
Çok arkadaşım oldu benim öyle.
O da o da çok güzel bir şey.
Evet.
Çok çok fazla arkadaşım var yani müşterim olarak gelip sonra arkadaşım olarak devam eden.
Dövmeyi bedavaya getirmek için olabilir.
<laughs> Olabilir, beni kandırmaya çalışıyorlar.
Bu şey diyebilir miyiz Tuna?
<laughs> Evet.
<laughs> Bizim stüdyonun şu an menajeri normalde benim müşterimdi.
Cidden.
İlk zamanlarda tanıştığımızda.
Bütün sanatçıların dövmesini taşıyor.
Ve o zaman çok komik bir hikayesi var. Ben bir chopper tarzı bir motor arayışındayım. Onda da chopper bir motor var. Ve bana dedi ki ben motorumu vereyim, parasını zaten satsam dövme yaptıracağım. Dedim tamam ben de sana dövme yapayım. Öyle tanıştık ve şu an hatta bizim sektörün içerisine kadar girip bizim menajerimiz falan oldu.
Evet.
Öyle bir <laughs> ticaretimiz olmuştu.
Hepimiz dövme yaptık ona gerçekten.
Evet.
Hmm, cidden.
Süper.
Güzel bir kariyer ha.
<laughs> Peki şimdi bir sürü genç meslek arayışında, bu mesleği yapmak isteyen gençler de vardır eminim, birçok kişi.
Hı hı.
Neler önerirsiniz onlara? Nereden başlamalılar? Nasıl devam etmeliler?
Yani aslında parça parça da olsa bu soruları biraz cevapladığımızı düşünüyorum. Yani ilk dikkat etmeleri gereken şey ne tarzda bir dövme yapmak istedikleri ve bu konuda beğendiği sanatçılarla iletişime geçmeleri. Belki o an asistan arayışı olabilir vesaire olabilir. Hani bu konularda o stüdyolarla iletişime geçip o sanatçıların yanında onları çok titizlikle izleyerek gelişimlerini bence ilk önce bu şekilde sağlamalılar. Çünkü dediğim gibi yani işin özünde ben kendi kendime öğrenmeye çalışan biri olarak zamanında bunun zorluğunu çok yaşamıştım. İşte üç tarzda iğne var düşünün. Birinin adı çizgi, biri dolum, biri gölge ama yani çizgiyle gölge atanı var, gölgeyle dolum yapanı var. Hani çok değişken olabiliyor böyle şeyler. O yüzden herkesin de farklı bir tekniği olduğu için özellikle Sanatçıyı bulmaları ve ondan eğitim almaları bence doğrusu. Yani bunu önerebilirim.
Peki siz ülke geneline baktığınızda böyle gerçekten Türkiye olarak dövme konusunda iyi miyiz?
Biz yani
Bence iyiyiz ya bayağı.
Evet.
gerçek ülkece çok iyiyiz.
Evet.
Yani dünyada çok fazla Türk dövme sanatçısı var.
Evet.
Birçok sanatçı bazı tarzlara yön verdi. Biz gerçekten dövme konusunda böyle şey <laughs> futbolcular oluyor ya hani böyle çok iyi futbolcu öyleyiz.
Evet, evet.
Çok çok iyi sanatçılar var gerçekten.
Evet. Özellikle son son kaç yılda çok iyi sanatçılar çıktı ve çok iyi isimlerini yapan sanatçı oldu ve özellikle İstanbul ağırlıklı sanatçı çıkışı çok oldu bence.
Evet. Yani
Ee, ama İzmir, Ankara tarzı yerlerden de çok fazla iyi sanatçılar takip ediyoruz.
evet.
Valla çok keyifliydi sizi tanımak, sizinle konuşmak.
Bizim için de öyleydi.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı ekip olarak?
Ee, İnci Sözlük'teydik ve <laughs> çok keyifliydi her şey.
Evet.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Umarım.
Şöyle bir alkışlayalım ekibi.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.